Dışarıda deli bir rüzgar var, coşkun bir kar yağar. Ben ise gönlümün zindanına çekilmiş, bir köşeye kıvranmış dururum, her yanım üşüyor annem. Soğuk kış günlerinde yapayalnızım annem. Dertler deryasına demir atmış bir gemi enkazından farksız değilim. Yüreğim buruk, dizlerim çökük, köhne virane gibiyim. Sensiz ve çok yalnızım annem. Kırk yaşına geldim ama hala kucağındaki sıcaklığın özlemindeyim annem. Hasret kokan saçına dokunmak, sana sarılmak, seni tekrar görebilme umuduyla usulca sokulup küçücük çocuk nidasıyla sana sarılıp beni bırakma, gitme diyebilmek. Ve daha neler nelerin hasreti var içimde annem. Yorgunum, çok yorgunum annem. Kimse sevmedi, sevemedi senin gibi annem. Yorganımı başıma çekip gecelerce yalnız başıma ağlar oldum herkesten habersiz. Çok yoruldum, çok yordular annem. Dört duvar arasına hapsedilmiş üşüyorum. Üşüyorum, çok üşüyorum. Herkes sen değil ki annem, ki hasretle bassın bağrına. Bedenim değil, ruhum üşüyor annem, ruhum. Dar ağacına yol almış bir mahkum gibiyim bu aralar. Ne tat kaldı, ne lezzet, ne de bir heves. Yıktılar tüm hayallerimi, umutlarımı, can evimden vurdular her gelen. Her gelen bir şeyler aldı benliğimden, hiç acımadın. Kör olmuş, lal olmuş, kilitlenmiş kalmışım annem. Sürgünlerdedir ruhum, bedenime sığmaz oldu. Ne yaptım ki, kime ne zararım dokundu ki iyilikten, güzellikten başka? Ne istediler vermedim ki? Ne istediler almadılar ki benden? Tüm hayallerimi, umutlarımı, düşlerimi, sahip olduğum her şeyi aldılar elimden. Geriye tek bir canım kaldı, hurdacıya versen değer etmez. Seni özledim annem, seni, seni. Sevgiyle bakan boncuk gözlerini, zırh gibi kuşatan rahmetini, merhametini. Kırk yaşındayım ama altı yaşındaki masum bir çocuk nidasındayım. Özlemindeyim, hasretinleyim. Ağlamak istiyorum annem, ağlamak, ağlamak istiyorum. Hıçkıra hıçkıra, çığlık çığlığa, bağıra bağıra. Dert yumağında mahkum kalmışım. Ne o yana ne bu yana dönemez oldum annem. Sana tekrar kavuşacağım günün hasretindeyim annem. Koşarak sana sarılmak, öpmek. Çok yorgun ve yalnızım annem. Üşüyorum, üşüyor her yanım, sıcaklığının özlemi var içimde. Şunu çok iyi anladım ki herkes sen değil ve sen gibi de asla olamaz. Aç kucağını aç, geliyorum annem, geliyorum. Sana geliyorum annem, sana, sana.